Aslında siz geleceksiniz diye bayağı bir temizlik yaptık komutanım. Şöyle. Ha. Tatam. Ah, evet.
Galip, bu evin temiz hali bu mu kardeşim?
Evet komutanım. Nasıl? Ha? Bakın hiç toz yok. Daha ne olsun?
Galip kardeşim sen tavuk çiftliğinde mi büyüdün canım kardeşim? Ha?
Nasıl?
Bu ev dağınık. Hatta yer yer kirli. Bu ne? Burası leş gibi bir bekar evi lan. Burada hayatta kalma eğitimi veririz ha. Tetanoz oluruz burada. Bir de temizlemiş.
Aynen aynen. İnsan burada hasta olur be ya.
Yani bu dediğinize katılmayacağım komutanım, izniniz olursa. Çünkü neden diye bir sorun bana. Yani bir sorun bana, neden diye sorun.
Neden?
Çünkü siz bizi Kaan Yüzbaşı'nın annesiyle karşılaştırıyorsunuz komutanım. Yani karşılaştırınca ne oluyor? Yani haksız rekabet oluyor değil mi? Ya sonuçta burası bir bekar evi.
Peki Galip, güzel kardeşim, sana bir sorum var.
Tabii komutanım.
Madem burası bir bekar evi ve bu yüzden bu halde.
Hı hı.
Turan ve Selçuk'un evi neden temiz? Anlat.
Çaylar geldi.
Al bakalım.
Hı hı. Hı.
Hı. Abi.
Hı. Sen
Ha. Komutanım.
Emre?
Ya komutanım.
Lan sen ne amaratlısın ver ver. Aslan parçası.
Çay var değil mi?
Tabii ki komutanım.
Emre acayip hamarattır komutanım. Yani onu ne doktorlar ne mühendisler istedi de yani ben veremedim. Şey olmadı. Vakit olsa börek de yapacaktı size de işte.
Al galiba.
Al. Sağ ol kardeşim. Hoş geldiniz. Güzel olmuş.
Komutanım ne yaptınız ev işini? Tutuyor musunuz evi?
Komutanım, örnek ortada. Bence tutmayarak iyi yapıyoruz. Boş verin siz.
Ne zaman tutmayacağımızı konu. Neyi tutmaması olur mu canım kardeşim? Bir uyuyalım, uyanalım. Hayatta kalmış olursak bunları konuşuruz sabah.
Emredersiniz.
Sabah kadar burada kalacaklarmış. Hepsi kalacak galiba bizde.
Galiba.
Komutanım iyi geceler. Çay da kalmadı ha.
Ben de ne kokuyor diyorum. Bu süt kaç günlük lan?
Daha temiz komutanım. 10 numara süt.
İç bakayım.
Tabii tabii 3 günü falan var yani, çok eski değil.